Koyuyor. Bak koydu. Yavaş. Koyduktan koydu yere. Sonra rakip ayağını uzattı. Cenk taramaya başladı. Hocam bak.
Tecrübeli tabii, darbeyi de hissetti.
Hangi darbeyi?
Yani şu teması diyeyim hadi. Burada bir Cenk'in sağ ayağının içe doğru bir temas var.
Hafif var. Evet. Bak. Gördün mü? Ne güzel. Ne güzel. Aferin Cenk. Penaltıyı almışsın.
Almış mı diyorsun?
Almışsın. Hakem bunu gönül rahatlığıyla verdi mi? Sana bir şey söyleyeyim mi? O penaltı pozisyonuyla Amrabat'ın bu penaltı pozisyonu arasında %90 fark var.
Hangisi daha penaltı?
Bu %10 penaltı, o %90, %100 penaltı. Bu %10 penaltı bu. Ben bunu vermem.
Vermem diyorsun.
Varda olsam çağırmam.
VAR çağırdı seni diyelim.
Gelirim bakarım, hayır buna vermem derim.
Vermem dersin.
Vermem derim ya bunu. O zaman Türkiye'de futbol oynanmaz. Ya Cenk'in hareketine baksana. Cenk daha gelirken kendini atmaya geliyor bak. Ayağını atar atmaz atıyor bak. Daha darbe barbe ufak temas var ya.
Hı hı.
Temas olmadan atıyor kendini. Bir de döndürerek atıyor. Kolu molu kırılmasın diye Allah muhafaza. Alakası yok abi, vermem.
Sağ kolunu sakınıyor.
Ben vermem, istiyorsan sen ver.
Hocam şurada bak şu pozisyon biraz ama benim kafamı karıştırdı.
Sen verir misin?
Biraz Cenk'in şöyle ayağı bu şey mi oluyor sanki? Bir dakika bak, bir daha bakalım.
Ne oluyor ayağa?
Cenk araya koyuyor ayağı, zaten rakibin ayağını uzatacağını anlıyor. Evet.
Rakip ama dikkat et. Rakip ayağını daha fazla ilerletmiyor. Anlıyor ayağın geldiğini, ilerletmiyor.
Evet.
Cenk almış. Hakem de yemiş.